Biz aynı kutuplu mıknatıs gibiyiz. Sonsuza dek birbirini gören ama hiçbir zaman beraber olamayan. Mavi, siyah ve beyaz. Aşktır. Aşk ise danstır. Dünyanın en güzel ve en büyüleyici dansıdır. Gerçek aşkın söze ihtiyacı yoktur. Varlığı önemlidir onun için. Dans samimiyettir ve samimiyet aşktır.
Neyleyim sen yoksan eğer, dünyanın servetini. Neyleyim sen yoksan eğer.